Saka mı olacaksın? Yalnız şurada küllü. Çıtır nerede? Çıtır ortalarda yok. O da başka bir yaramazlık yapıyor ama küllünün dehşetle Artun'u izleyişi. Orada biliyor musun? O kedişlerin maması var. Taktı suya. <laughs> Sen susadın mı? Ama şimdi ek öğün yapacağız. Ben senin mamanı hazırlıyorum, tamam mı? Saçım bugün <laughs> ikonik. Bir su içeyim. Oh. Ya bu evde bir böyle nem sıkıntısı var. Kuruyoruz. Dudaklarım kuruyor, cildim kuruyor. Bir nemlendirici sipariş ettim. Elimizdeki o hava nemlendiricisi yetersiz. Termometre ve nemi ölçen bir cihaz var evde. Sürekli hep kuru kuru diye gösteriyor. Benim de sıkıntım bence kuru olmak. Gün içinde de yeterince su içmiyorum. Ona odaklanmıyorum. Unuttum çünkü su içmeyi. <laughs> Anneciğim. Şimdi bir tane daha bir cihaz söyledim. Yorumları iyiydi. Ama ihtiyaç var ya. Artun bile kuruyor yani yanakları. Dikkat ediyorum. Çocuk da kupkuru oluyor. Öyle bir sıkıntımız var. Bugüne kadar hiç yani havanın kuruluğundan şikayet etmemiştim. Ve şu an ne yapıyorum biliyor musunuz? Artun'a ek besin yapıyorum. Yani ek besin mi? Ek gıda mı denir? Artun'un yiyeceklerle temasını arttırdığı bir öğün yapacağım. Şimdi ben ne yapıyordum biliyor musunuz? Patates, havuç, kabak karıştırıyordum. Bu öğünden sonra da yoğurt yediriyordum. Yoğurdumuz da var. Onu da göstereyim. Babaannesi yapmış. İşte böyle küçük şeylere yapmış. Her gün yiyor ev yoğurdu. Ben de bugün sadece kabak, zeytinyağı ve pirinç. Bunları yaptım buharda. Artun, buraları mı açmak istedin? Şu suyla şu kapakların arasında gidip geliyor. Hadi o zaman şey yapalım. Sen yemeğini ye, sonra da duş. Küllü de hayretler içinde. Öyle öyle yap, kafanı vur. Ya oralara vursan. Aa, evet. Bakın ben artık yavaş yavaş öğreniyorum. <laughs> Ama ya oralara vurursa kafasının gözünü. Şunu çekeyim. Buralara gitmez böylelikle. Artık böyle çok şey düşünmem lazım. Ama kafanı da vurman lazım öğrenmek için. Nasıl yapacağız Artun? Ya ben bu işleri hiç bilmiyorum ya. Hiç bilmiyorum ya. Öğrenmek çok zor Artun. Benim etrafımda bebek de yok. Bebeği olan kimse de yok. Çok zorlanıyorum. Sana ne zarar verir anlayamıyorum hemen. Heh, oraya yanaş. Oraya da. <laughs> Tamam gel. Daha güvenli alanlara çekelim seni.
Artun'un kabak, pirinç, zeytinyağı maması bu kadar. Bakalım ne kadar yiyecek. Bir de şu kadarcık bir yoğurdu var. Hadi başlayalım. Tut. Küllü çık şuradan. <laughs> Ah be küllü, ah be küllü. Tut aşkım tut, bugünkü mamamız akışkan. No. <laughs> Bak gördün mü, gidiyormuş. İlk önce senin ağzına gitmesi lazım. Beğenmedin mi? Ben şimdi şey öğrendim. Böyle akıyor ya, bulaşıyor oraya buraya. Temizlememek gerekiyormuş. O kendi diliyle toplamayı öğrenmesi gerekiyormuş. Diliyle, dudaklarıyla. Nam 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 nam. Yakala, yakala. Hop. Hop. <laughs> Hop. <laughs> Bakayım nasıl olmuş. Pirinçler sanki böyle şey geliyor tane tane ya. Yemekten sonra duş alacağız biliyor musun? Nam nam nam. Duştan sonra da formül mamanı içersin. Yuhu! Bugün harika bir gün. Bugün harika bir gün. Dışarıda rüzgar var. Dur, burnuna girdi. Sen ye bakayım bunu. Al bakayım. Sen ye bunu. Isırmayacağız. Kaşığı ısırmayacağız. <laughs> Al. <laughs> Al kendin ye. <laughs> Sen böyle dökmek istiyorsun. Onu yemeğin sonunda versem. Artun'un maması. Kabak ve pirinç. Artun, this is zucchini and some rice with olive oil. I blended. Did you like it? This green thing is zucchini. Zucchini's color is green. Yeah, yeah, yeah. Plane is coming. Plane is coming. Catch it. Don't bite your spoon. If you catch it, you can eat. Böğürtme. Böğürtme. Aa, yakaladın bu sefer Artun. <laughs> Nasıl akıllısın sen öyle? Artun. Hareket bu. Eat it, eat it. <laughs> Bir alkış. Artun bunu bitirdi. Döke saça da olsa bitirdi. Biraz böyle takıl. Al, bu da sana hediyem. Güzel. Yoğurdun tadına ben de bakmak istiyorum. Al. Aşkım, kaşığı ısırmasan onu öyle bir çözsek. Sen takıl, tamam mı? Ben duşu ısıtıyorum. Gel. Ben o şeyi nereye koydum ya? Elimdeydi az önce bez.
Good night. See you tomorrow. Sleep tight. Say hi to your pillow.